Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün Ethereum analizi yapalım istiyorum. Ethereum bildiğiniz gibi şu anda ATH'ye oldukça yaklaştı. Daha önceki tarihi zirvesi 4372 dolardı Binance borsasına göre. Şimdi önümüzde neler var? Ethereum'un yeni hedefleri neler? Onları görelim istiyorum. Şu an önümde aylık grafik açık. Aylık grafikte son yükselişin olduğu yere şöyle Fibonacci Retracement'la bir bakalım istiyorum. 0.618 seviyelerinden tepki almış ve tekrar yeniden yükselişe başlamış. Daha önce fitil olarak aylık grafikte fitil olarak kalan bölgeyi şu anda doldurmaya başlamış ve all time high'a, yani tarihi zirveye çok yakınız diyebiliriz. Şimdi de extension aracımızla aynı bölgeye şöyle bakalım, bir seviyeleri, yani bayrak formasyonuna göre bir seviyeleri 5764 dolar seviyesinde, 5700 dolarlar, devamında 1618 seviyesi de 8000 dolar civarında. Şimdi haftalık grafikten devam edelim istiyorum. Ekranımızı bir temizleyelim. Haftalık grafiğimizde Magic Candle'la şöyle bir genel bakarsak daha önce destek bölgesinin bu bölge olduğunu görüyoruz Magic Candle'da da. Bakın şöyle işaretleyelim bunu. Şöyle bir bölge var. Magic Candle'la işaretlenmiş bölge burası ve burası defalarca test edilmiş durumda. Daha sonra yükseliş başladı. Direnç bölgesi olarak da haftalıktaki şu bölgeyi çizebiliriz ve o bölgede yerleşmiş durumdalar boğalar. Şimdi günlük grafikte biraz daha yakından bakalım istiyorum. Günlük grafikte de şöyle yine temizleyelim sayfamızı. Günlük grafikte de bakın şu bölgede bir son direnç bölgesi var. Bu direnç bölgesi de geçilirse yeni ATH'ye doğru hızlı bir geçiş yapabiliriz diye düşünüyorum. Bitcoin'deki 50.000 seviyesi şu anda uzun yeşil bir mumla kırılırsa Ethereum'da yeni all time high'ına upuzun yeşil bir mumla gidecek diye düşünüyorum. Son direnç bölgesindeyiz. Bu bölgede akümüle oluyor ve devam ediyor. Altta da destek bölgesi, bakın Magic Candle'da göründüğü gibi 3770 seviyelerinde, 3780 seviyelerinde bir destek var. Bu bölge içerisinde bir akümülasyon gerçekleşecektir diyebiliriz. 4 saatlik grafiğimize bakıp Showtime'la da şöyle incelediğimiz zaman Magic Candle'ı kapatalım. Ethereum'un aslında daha önce bir hazırlık yaptığını, Bitcoin düşüşünden etkilendiğini, sonra yeniden bir pump hazırlığı yaptığını ve Bitcoin'in de müsaade etmesiyle oldukça güzel bir yükseliş yaptığını görüyoruz. Ethereum için şu anda her şey olumlu gözüküyor. Showtime indikatörüyle altta baktığım zaman da şu anda 55 seviyelerinde puanın 55 olduğunu görüyorum. Yani bir pump için akümülasyon devam ediyor. Henüz pump için 60 üzerine puanlama yapmış olarak görmüyorum. Ancak yakın bir zamanda özellikle şu bölgedeki alıcıları, yani 3780, 3800 civarındaki alıcıları toplayıp bu bölgede belki bir sürede akümüle olup Showtime puanlamasının da 60'ın üzerine çıkmasıyla artık Bitcoin'in 50.000 doları kırarken Ethereum'un da 6.000 dolar seviyelerine ve mütakiben de belki de 8.000 dolar seviyelerine gideceğini düşünebiliriz. Benim beklentim daha uzun vadede Ethereum'un 15.000 dolar seviyelerini görmesi diye daha önce Twitter'da da paylaşımlar yapmıştım. O yüzden herhangi bir hedefte bir şaşma, değişiklik yok benim açımdan. Bitcoin ile ilgili de dün yaptığım videoyu izlerseniz genel bakış açımı göreceksiniz. Onda da bullish bakıyorum piyasaya. Ancak işlerin ters gitmesi durumunda da Ethereum'un düşebileceği seviyelerin 3400'ler ve mütakiben de 3150'ler olduğunu söyleyebilirim. Bu arada Showtime indikatörüyle ilgili çok fazla soru geliyor arkadaşlar. Showtime indikatörünü nasıl kullanabileceğinizi, nasıl elde edebileceğinizi açıklamalar bölümünde yazacağım. Magic Candle indikatörünü henüz yayınlamadım. Üzerinde ufak tefek bazı oynamalar yapmayı planlıyorum. Tam olarak kullanıma hazır hale geldiğinde onu da Showtime gibi kullanımınıza sunacağım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Elimdeki para nasıl değerlenir? Ethereum mu Bitcoin mi? Doğru yatırım nedir? Artıyor her geçen gün aklımdaki sorular. Neyse ki panik yok, altcoinrookie var. Değerlendi bir anda param. Çünkü Rookie sayesinde verdim doğru karar. Bu kanalda güvenilir doğru analizler. Keyfim yerinde, tıkırında işler. Hangi coinleri alsam ki acaba? Yüzlerce soru dolaşıyor yine kafada. Neyse ki altcoinrookie benim yanımda. Kafam rahat, bütün işler yolunda. Rookie, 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 rookie. Soruların cevapları kanalımda. Rookie, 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 rookie. Altcoin analizleri burada. Hangi coinleri alsam ki acaba? Yüzlerce soru dolaşıyor yine kafada. Neyse ki altcoinrookie benim yanımda. Kafam rahat, bütün işler yolunda. Rookie, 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 rookie. Soruların cevapları kanalımda. Rookie, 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 rookie. Altcoin analizleri burada.